Şimdi birinci soruda cisme 1 ve 2 konumlar arasında uygulanan itmenin büyüklüğünü sormuş. İtme neydi onu hatırlayalım. İtme momentum değişimine eşitti. Momentum ise P son eksi P ilk şeklinde yazılabilirdi. Son momentum üzerine ilk momentumu ekleyeceğim. Buradaki açı değerlerini iyi tespit etmek lazım. Burası 30, burası 90 derece olursa burası da 60 derece olur. O zaman bu tarafa doğru MV, bu tarafa doğru bir MV olacak. Ve iki tane vektörümüz varsa aradaki açı 60 derece ise bileşke tam ortada MV kök 3 olur. Cevabımız MV kaç MV'dir? Kök 3 MV'dir. İkinci sorumuz ise çarpışma sorusu. Çarpışma sorularında ilk dikkat edeceğiniz momentumlar birbirlerine eşit mi? Momentumlar birbirlerine eşitse geldikleri hızlarla geri dönecekler. K ve L ilk çarpışacaklar. Momentumlarına bakıyorum. Momentum neydi? M çarpı V'di. K'nin momentumu 4 çarpı 3'ten 12 MV. L'nin momentumu da 12 MV'dir. Dolayısıyla çarptıkları hızlarla geri dönecekler. 3V diğer tarafa, 2V de bu tarafa olacak L için. L şimdi kime çarpacak? M'ye çarpacak. Bu sefer duran bir cisim ve kütleleri eşitse ne olacak? Hızlarını değiştirecekler. Yani L'nin son hızı 0 olur. M'nin son hızı ise 2V olur. Bunu şu şekilde de tayin edebiliriz. Doğru olup olmadığını. L'nin ilk momentumuna bakıyorum. 12 MV. L'nin ilk momentumu 0'dı. Son momentumuna bakıyorum. 12 MV. Dolayısıyla momentum korunumu da sağladı. M bilyesinin son hızı da 2V'dir. Cevabımız Bursa'dır. Üçüncü sorumuzda bir momentum korunumu sorusu. İlk momentum son momentuma eşit olmak zorunda. Son momentumda iki tane parçamız var. P1 artı P2 parçamız var. Peki P1 parçasının ne tarafa doğru gittiğini biliyorum. Bize P2 parçasının ne tarafa doğru gittiğini, yani ikinci parçanın momentumunda hızını bulmamızı istiyor. Dolayısıyla P1'i öbür tarafa atarsam P eksi P1 vektör olarak tabii ki P2'ye eşit olmak zorunda. Şimdi momentumu da hatırlayalım. Momentum neydi? M çarpı V'di. 6 kilogramlık parça 50 ile hareket ediyorsa yukarıya doğru bir 300 momentumumuz olacak. Sonrasında ise P1 parçacığına bakıyorum. 200 ve 2 kilogrammış. Bunun momentumu 400 batı tarafına doğru. Tabii peki ters çevirip eklersem ne olacak? 400 doğuya doğru olacak.
Buradaki vektör başlangıçtan bitime çizilen vektördür. Bu da 3, 4, 5 üçgeninden bulunabilir çok rahat. O da 500'e eşit olacak. Peki bu parçamız ne kadardı? P eşittir M çarpı V'den. P'miz 500. Kütlemiz 4 ise hızımız ne yapar buradan? 125 yapar. Cevabımız Denizli'dir. İkinci soruda bir patlama sorusu. Yine momentum eşitliğinden çözeceğiz. Ya da kısa bir yol göstereceğim size. Şimdi bileşenlerini ayıralım cismimizi. Yatay bileşenimiz kosinüs 37 ile bulunur. Kosinüs 37 de 0,8 olarak verilmiş. Burası 40. Yukarısı da 30. Bu parçacık 3 saniyede yukarı çıkıp 3 saniyede aşağı inecekti. Dolayısıyla kaç saniye hareket etmiş olacaktı? 6 saniye hareket etmiş olacaktı. 6 saniyede yatay bileşende ne kadar yol alır? 240 metre yol alır. Yani 120 burası, 120 de burası. Parçacık hiç patlama olmasaydı nerede düşecekti? X noktasında, yani şurada bir yerde düşecekti. Peki patlama olduğu zaman 1 kilogram kütleli cisim buraya düşmüş. Burası da 60 artı 180 metre uzaklıkta. 2 kilogram kütleli cisim de ne tarafa doğru düşecek? Şöyle bir yere düşecek. Yani şu mavi noktayla çizdiğim yere göre tork alırsam tork birbirine eşit olmak zorunda. 1 kilogram çarpı, bu mavi noktaya göre tork alıyorum. 1 çarpı uzaklığımız ne kadar? 180. 2 kilogramın uzaklığını bilmiyorum. Çarpı x diyorum ona da. Ne taraftan? Buradan x kadar uzaklıkta olsun. Burası da ne yapar? X eşittir 90 metre. Yani olması gereken yerden 90 metre uzakta düşmüş. Soruda bize 1 kilogram olanın yatay fırlayarak L noktasına düştüğü anda 2 kilogramlık cisme uzaklığını sormuş. 2 kilogramlık cisme uzaklığını bulurken şu arayı hesaplamam lazım. 120 artı, pardon, 60 artı 120 artı 90'dan bulunur. Burası da kaç yapar? 270. Cevabımız Bursa'dır. Beşinci sorumuz bir çarpışma sorusu. Çarpışma sorularında ilk arayacağımız şey acaba momentumları mı eşit yoksa kütleleri mi eşit? Buraya bakıyorum, 1 çarpı 10, 2 çarpı 5'ten momentumları birbirlerine eşit. Momentumları eşit olursa geldikleri hızlarla geri dönecekler. 2 kilogramlık kütleli cisim 5 ile geri dönmüş. 1 kilogramlık kütleli geldiği hız kaçtı? 10'du. 10 ile geri dönecek. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. Altıncı soruda platform üzerinde duran bir çocuk gaz dolu balonun ağzını açınca platform ok yönde ilerliyor. Platformun ok yönde ilerlemesi ile ilgili hangi olaylar aynı nedene dayanır? Burada balon bir gaz çıkışı yaratacak. Gaz çıkışı yaratırsa bu tarafa doğru bir momentum olacak. Momentum korunumundan da sistemin hızı bu tarafa doğru olması gerekir.
Peki bakıyorum, bir silah ateşlenince silahın geri tepmesi tamamen momentum korunumu olayıdır. Daldaki bir elmanın yere düşmesi yer çekimi ivmesiyle alakalıdır. Yer çekim kütle çekim kuvvetiyle alakalı. Egzozdan çıkan gazın araca etkisi. Egzozdan gaz çıkarken aracı birazcık ivmelendirir. Bu da neyle alakalıdır? Yine momentum korunumuyla alakalıdır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır. Yedinci sorumuzda ise havada bir patlama olayı gerçekleşecek. 3 saniye sonra tam havada patladığı zaman hızımız sıfır olur. Dolayısıyla momentumumuz da korunurken sıfıra göre koruyacağız. Bir parça 3 eşit parçaya bölünüyormuş. Bir parça 3 saniye sonra aynı noktaya. Bir parça 3 saniye sonra ne tarafa doğru düşüyormuş? Atıldığı noktanın 10 metre doğusuna düşmüş. 10 metre doğusuna düşmüş demek. Şuraya doğru 10 metre çizeceğiz. Peki buna benzer sorularda düşeceği yere göre tork almamız gerekir. Ve birinci parça tam tork alacağım yere düştüğü için torku sıfırdır. Ve bakıyorum 1 kilogramlık cisim 10 metre uzağa düşmüşse 1 çarpı 10 metre eşittir. Diğer kütlemiz de 1 kilogramdı. Dolayısıyla o da 1 çarpı 10 metre diğer tarafa doğru düşmesi lazım. Peki ikinci parçanın hangi yönde ne kadar uzağına düşmüştür diyor. Üçüncü parça ikinci parçanın hangi yönde kaç metre uzağa düşmüş? Buradaki ikinci parça, buramız üçüncü parça. Dolayısıyla ikinci parçadan 20 metre ne tarafa doğru düşmüş? Batıya doğru düşmüştür. Cevabımız Denizli'dir. Sekizinci sorumuz bir çarpışma sorusu. Bu çarpışma sorusunu da hem momentum hem de hız korunumundan yapacağız. K'nin kütlesi 2M, L'nin kütlesi M. İlk momentumlarını yazalım. 2M çarpı V, K'nin momentumu varken L'nin momentumu yok. Daha sonrasında ise VK hızıyla ne tarafa, VL hızıyla ne tarafa gittiğini bilmiyorum. 2M çarpı VK artı M çarpı VL. Buradan M'leri birbirlerinden götürürsek 2V eşittir 2VK artı VL olur. Peki hız korunumu içinde yazalım hemen. Yukarılara bir yere yazıyorum. K'nin hızı V, çarpıştıktan sonraki hızı VK. L'nin ilk hızı 0'dı. Çarpıştıktan sonraki hızını da VL'deyim. Buradan V eşittir VL eksi VK olur. VL eksi VK. Buradan eksiyle çarparsam bu tarafı, kalemin rengini değiştirelim. Eksiyle çarptık. Eksi, eksi, burası artı oldu. Topladığım zaman V eşittir. L'ler birbirini götürecek. 3 tane VK olur. Buradan da VK ne yapar? V bölü 3 olur.
Peki L için yerine koyarsak bunu ne tarafta yerine koyuyorum? Bu tarafta V eşittir VL eksi V bölü 3 bulduk. Diğer tarafa doğru atıyorum. Bu sefer V bölü 3 artı olarak geçecek. 4V bölü 3 kimin de hızı olacak? L'nin hızı olacak. Dolayısıyla cevabımız K'ninki V bölü 3'tür. L'ninki de 4V bölü 3 Bursa'dır. 9. soru bir itme sorusu. İtmeyi hatırlayalım. F çarpı T'de. Buradaki grafiğimiz kuvvet zaman grafiği. Dolayısıyla kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alan itmeye verecek. Birinci bölüme bakıyorum. Birinci bölümde buraya T, buraya da F olarak verirsek F çarpı T kadar bir momentum artışım olacak. İkinci bölümde ise F çarpı T bölü 2 kadar bir momentum artışım olacak. Dolayısıyla hem birinci aralıkta hem de ikinci aralıkta momentumumuz artar. Cevabımız Adana'dır. 10. sorumuz esnek olmayan bir çarpışma. O noktasına kadar X ve Y'nin hızlarını uzatalım bakalım. 3 bölme olduğu için X'in hızına 3V. Y'ninkine bakıyorum. 2 birime 2 birim gittiği için 2 kök 2. Ve Y'yi bu şekilde olmayıp da bileşenlerini ayırmayı tercih ediyorum. Y'nin bu tarafa doğru hızı 2V, bu tarafa doğru da hızı 2V. Dolayısıyla tam orta noktada çarpıştıkları zaman momentum korunumundan aşağıya doğru ne olacak? X'in 3m çarpı 3V'den 9mv'lik bir momentum olacak. Y için de aynısını yapıyorum. Yukarıya doğru 3 kere 2, 3m çarpı 2V'den 6mv'lik bir momentum olacak. Sağ tarafa doğru da yine 6mv'lik bir momentum olacak. Burada vektör olarak işlem yaptığımız zaman 6mv 9mv'den çıkartılırsa 3mv olur. Dolayısıyla sadeleştirmeye gidersem bir birime 2 birim. Yani aşağı tarafa doğru şu şekilde 2 birim giderken burada da 1 birim gitmesi lazım. Dolayısıyla cevabımız ne olur? 3 olur. 11. sorumuz ise esnek çarpışma sorusudur. Esnek çarpışma olayında kütleler birbirlerine eşitse hızlar birbirlerine doğru aktarılır. Dolayısıyla K ve L birlikte kime çarpacaklar? M, N, P'ye çarpacaklar. Dolayısıyla hız ne yapacak? Diğerlerine aktarılacak. K, L bu tarafa geldiği zaman bunlar durmuş. Diğer NP ise V hızıyla hareket edecek. Dolayısıyla şıkları kontrol ettiğimiz zaman KLM'nin hızı 0. N ve P'nin hızı V olacak. Cevabımız Edirne'dir.
12. sorumuzda ise momentum değişimini soruyor. Momentum değişimini hatırlayalım. Delta P ile gösterilirdi. P son eksi P ilktir. Ve bunun vektörü olduğunu unutmayacağız. Peki son momentumuma bakıyorum. Momentumu da hatırlayalım. Nasıl yazılıyordu? M çarpı V şeklinde. 3 çarpı 6'dan son momentum yukarıya doğru 18'dir. Peki ilk momentumu da çıkartalım. İlk momentum bu tarafa doğru 24 iken ters çevirip eklersem 24'ü bu tarafa doğru yazarız. Peki bileşke vektör nereden nereydi? Başlangıçtan bitime de çizilirdi. 18, 24, 30 üçgeni olur. Dolayısıyla momentum değişimi ne kadardır? 30 kilogram metre bölü saniyedir. Cevabımız Ceyhan'dır. 13. sorumuz esnek olmayan bir çarpışma sorusu. Burada momentum konumunu yazarken şu şekilde yazarız. P ilk eşittir P son. İlk momentumu yazalım. 30 metre bölü saniyelik yatay hızla çarpıyor. İlk momentumumuz 200 gramı da kilograma çevirirsem 0,2. O zaman 30 çarpı 0,2'dir. Çarpıştığı zaman yapışacak. Dolayısıyla 200 gram da daha eklenecek. Burası 2 kilogram olacak. 2000 gram ya da 2 kilogram. 2 kilogram çarpı ortak hızımız ne kadardır bakalım hemen. 30'a 0,2'yi çarparsam 6 yapar. 6'yı da 2'ye bölersem cevabımız ne olur? Ortak hızımız 3 metre bölü saniye olur. Cevabımız Adana'dır. 14. sorumuz ise aracın üzerindeki bir kişi havaya doğru fırlıyor. Burada ilk yapmamız gereken hız bileşenlerini yatay ve düşey şekilde ayırmamız. Kosinüs 37 ile bulunur. 0,8 verilmişse 4 metre bölü saniye. Yukarıya da 3 metre bölü saniyedir. Şimdi ilk başta 3 metre bölü saniye hızla yukarı doğru fırlarsa 0,3 saniyede yukarı çıkar ve 0,3 saniyede de aşağı iner. Dolayısıyla havada kalma süresi ne kadardır? 0,6 saniyedir. Peki momentum konumundan çocuğun kütlesi 60 kilogrammış. Bir anda atladığı zaman ilk momentumumuz 0 ise son momentumumuz da 0 olması lazım. İlk momentum 0'dı. Son momentuma bakıyorum. 60 çarpı 4 eşittir ne olması lazım? 0 olması lazım. Cismin kütlesi 30 kilogram. Dolayısıyla hızımız ne olması lazım? Vx dersek. Buradan 60 ile 30'u sadeleştirirsem 2 olur. Vx de ters yönde 8 metre bölü saniye olur.
Bu tarafa doğru platformda 8 metre bölü saniye hızla hareket edecek. Peki bu insan havada kaç saniye kalacaktı? 0,6 saniye. 0,6 saniye ile hem yatayda hareket edecek hem de platform bu tarafa doğru hareket edecek. Birbirlerine doğru hareket ediyorlarsa x eşittir V1 artı V2 çarpı t şeklinde bulunur. Bizden x'i soruyor. V1'imiz ne kadar? 4. V2'miz ne kadar? 8 çarpı 0,6. Buradan 12 çarpı 0,6 ne yapar? 7,2 yapar. Tam ucuna düşebilmesi için platformun uzunluğunun 7,2 metre olması lazım. Cevabımız Bursa'dır. 15. sorumuz momentum değişimi sorusu. Momentum değişimi itmeye eşitti. İtme de F çarpı T'ye eşitti. Şimdi cisim alfa açısıyla yapılmış bir eğik düzleme girdiği zaman aşağı doğru bir MG'si olacak. Bunu ters tarafa doğru çeken mg çarpı sinüs alfa bileşenimiz olacak. Tepeye çıkıncaya kadar bu kuvvetimiz sabittir. Dolayısıyla momentum değişiminde kuvvet sabit, süresi fazla olan momentum değişimi fazla olacak. Dolayısıyla bakıyorum K'den L'ye T kadar sürede geldiğini düşünürsek hız sürekli azalacak. Dolayısıyla L'den M'ye kadar tamamen sallayaraktan 2T diyebilirim. Çünkü hızım azalırsa aynı mesafeyi daha uzun sürede alırız. Yine hızım azaldı. M'den L'ye kadar bu sefer 3T olarak sallıyorum. Dolayısıyla kuvvetlerimiz aynı. Zamanımız fazla olandan momentum değişimi daha fazla olur. Zaman hangisinde en fazla? MN arasında. Dolayısıyla en fazla moment değişim P3'te, sonra P2'de, sonra P1'de olur. Cevabımız Ceyhan'dır. 16. sorumuz yine bir çarpışma sorusu ve esnek olmayan bir çarpışma sorusu. Burada da momentum korunumunu yapmamız lazım. İlk momentum son momentuma eşit olacak. Burada dikkat etmemiz gereken vektör oldu ve hızların yönleri. Hemen birincisi için yapıyorum. İlk momentumumuz için M1 çarpı V. Eksi alıyorum çünkü M2'nin hızı eksi yönde. M2 çarpı V eşittir. Bunlar birbirlerine yapışacaklar. Esnek olmayan olduğu için M1 artı M2 çarpı yönümüz ne tarafa doğru? Eksi 2V bölü 5. Eksi 2V bölü 5. Buradan hemen açma olaylarına başlayalım. Parantezi açalım. M1V eksi M2V. Buranın hepsine eksi yazıyorum. Eksi M1 çarpı 2V bölü 5 eksi M2 çarpı 2V bölü 5. Bilinenlerle bilinmeyenleri bir tarafa atmadan önce şu V'lerin hepsini götürüyorum. Hepsinde ortak olan V'miz var. M1 bu taraftayken diğerini de bu tarafa atıyorum. Artı olarak geçecek. M1 artı 2 bölü 5 M1 eşittir. M2'yi öbür tarafa atıyorum. M2 artı olarak geçti. Eksi 2 bölü 5 M2. Şimdi bunları toplarsam 5 ile çarpıp 2 ile toplarsam 7 bölü 5 M1 eşittir. 5 ile çarptım, 2'yi çıkarttım. 3 M2 bölü 5. 5'ler birbirlerini götürür. M1 bölü M2 oranını istiyorsa bize M1'in yanında 7 ile içler dışlar çarpımı yapacağım zaman 7 aşağıda, 3 de yukarıda olması lazım. Cevabımız 3 bölü 7'dir. 17. sorumuzda bir test yapılıyormuş. Testte hangi araçlardaki hasarlar daha büyük onu kıyaslamamızı istiyor. Burada momentum değişimi itmeye eşit. İtme de F çarpı T'dir. Zamanımız ne kadar küçük olursa bize uygulanan kuvvet o kadar daha büyük olur. Daha büyük olursa daha fazla hasar oluruz. Dolayısıyla zamanı küçük olana uygulanacak hasar daha fazla olur. Zamanı küçük olan hangisi? M. M'de oluşacak hasar L'den daha fazla. L'de oluşacak hasar da K'den daha fazla oluşacak. Cevabımız Bursa'dır. 18. sorumuz bir patlama sorusu. Patlama sorusunda belli bir yere gelince M kütleli cisim M1 ve M2 kütleleriyle V1 V2 hızlarıyla hareket ediyor. Bu patlama anına geri dönmek istersek, yani kaseti geri sararsak M1 kütleli cisim V1 hızıyla geri dönerken M2 kütleli cisim V2 hızıyla geri dönüp nerede karşılaşacaklar? Patlamanın olduğu yerde ve tekrar ne yapacaklar? Büyük bir kütleye sahip olup tekrar V hızıyla geri dönecekler. Dolayısıyla öncüllerimizi okuyorum. Eksi V yönün, eksi x yönünde V'den küçük bir hızla gider. Yanlış, V hızıyla gidecek. Eksi x yönünde V'ye eşit hızla gider. Doğrudur. Eksi x yönünde V'den büyük bir hızla gider. Bu da yanlıştır. Cevabımız Bursa'dır. 19. soruda çarpışma sorusu ve bizden itmeyi istiyor. Hemen hatırlayalım. Delta P eşittir I. Yani itme momentum değişimine eşittir. O da P son eksi P ilk şeklinde bulunabilir. Burada K cisminin son momentumuna bakmak istersek 2'ye bölebiliriz. Kosinüs 37'den burası 8, burası da 6 olur. Dolayısıyla vektör olarak işlem yapacağımız için son momentumu çiziyorum. Yukarıya doğru 6, Sağa doğru 8. Diğer momentuma, ilk momentumuna bakıyorum. 1 kilogramdı bu cisim. O yüzden hızlarını alıyorum sadece. K'nin momentumunu da ters çeviriyorum. 20 diye. Peki burada işlem yapmak istersem yukarıya doğru 6, bu tarafa doğru da 12 olur. Eğer dik ise Pisagor bağıntısından kaç yapar burası? Pisagor bağıntısından 6 kök 5 yapar. Cevabımız Adana'dır. 20. soru ise bir patlama sorusu. Patlama sorusunda düşeceğim yerimiz neresidir? Sıfır noktası. Birinci, ikinci, üçüncü yerlere kütlelerimiz düşüyormuş. Dolayısıyla buraya göre tork almak istersem sağ taraftakilerin torkları sol taraftakilerin torklarına eşit olmak zorunda. Dolayısıyla burada bir tane kütlemiz var ve uzaklığı D. Diğer tarafta iki tane kütlemiz var. Birisinin uzaklığı D, birisinin de uzaklığı tork alacağım yere 2D. Buradan ne çıkartabiliriz? Birinci kütlemiz ikinciden büyüktür. Birinci kütlemiz üçüncüden daha büyük olmak zorundadır. Dolayısıyla bizden M1 bölü M2 oranını sormuş. M1 bölü M2 oranında M1 daha büyükse bileşik bir kesirdir. Dolayısıyla bunun sonucu birden daha büyük çıkmak zorunda. Cevaplara bakıyorum. Birden daha büyük olan bir tek E şıkkı vardır. Hangisi olabilir demiş. Cevabımız Edirne'dir.